Hello.
Senkronizasyon. Evet, Meksika'yı geride bıraktık. Şimdi Güney Amerika'da tekrar Brezilya'ya gidiyoruz bu sefer. E, son dört yarış e, ve yine bir sprint yarışı var.
Hmm.
Onu izleyeceğiz. Geriye dört yarış, iki sprint kaldı aslında. E, Brezilya ile ilgili tahminlerimizi bir konuşalım istedik Beyza'yla.
Hı.
Bakalım neler olacak. Şu anda şampiyonada e, Norris bir puan farklı Piastri'nin önünde. E, Verstappen de bayağı yaklaştı. Üçüncü sırada, dördüncü sırada da e, Russell var. Brezilya ile ilgili Interlagos pistinde olacağız.
Hı hı.
E, dolayısıyla aslında eski takvimlerde son yarış olarak Brezilya oluyordu ama tabii artık Abu Dhabi vesaire girdiği için e, takvim değişti tabii ki. Interlagos'la ilgili ne düşünüyorsun?
Senna'nın e, doğup büyüdüğü <laughs> toprakların pisti.
<laughs>
Ben Senna'yı çok severim. O yüzden e, yani bu pistin ayrı bir anısı var. E, yani şöyle söyleyeyim. Bu yarışta benim tahminim Lando, Max ve Oscar üçlüsü.
Hı hı. Hı hı.
E, Max'in de çok sevdiği bir pist burası.
Hı hı.
İyi de genelde sonuçlanıyor onun adına.
Hı hı.
Ee, o yüzden buradan ben Max'in bir ikincilikle dönebileceğini düşünüyorum. Ve Lando'nun birinci olacağını düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Sprintleri ben çok tahmin edemiyorum. Oralarda çok yani tutmuyor benim genelde.
Ben de.
Çok sürpriz oluyor yani.
İzlemek istemiyorum ben ya sprint. Elim gitmiyor benim izlemeye.
Ben de biraz sıkılıyorum ya. C- Yani bir hani böyle Carlos iyi bir şey yaparsa diye falan böyle bir şey yapıyorum ki geçenkinde yaptı. Hani onun dışında çok canım istemiyor yani.
Evet.
Biraz sıkıcı geliyor bana ama yani tahminde bulunacak olursam onda da bu sefer George Russell'ı koyarım.
Hı hı.
Çünkü kısa mesafe olduğu için Mercedes'le e, şey yapabiliyor yani bir sonuç çıkarabiliyor sprintlerde.
Evet.
E, George Russell, hadi Lando ve Oscar diyeyim bu sefer. Yani böyle yaparım. Lando, Oscar ve Russell üçlüsünü koyarım.
Oscar. Güzel. Ya e, ben şöyle düşünüyorum. Senna dedin ya. <laughs> Ben şunu fark ettim. Ben Prostçu, sen Senna'cısın. Bizim bu kadar şey yapmamızın sebebi o. Gerçekten hani Senna senin daha ruhunu da yansıtıyor.
Evet.
Prost benim aslında ruhumu yansıtmıyor da şeyi bence. Prost'un e, ne denir? Hırsıyla kanışık siniri bence yansıtıyor. Şey, pasif agresiflik yani. <laughs> O yansıtıyor.
Hmm, evet olabilir. Senna biraz daha direct'ti yani hani e, evet.
Daha, daha direct, aynen.
Yani benim all time favorite olabi- olan tek kişi o olabilir ya.
Aynen.
Hani mesela Lando ile ilgili en sevmediğim şey nedir biliyor musun?
Kendine.
Senna'yı bilmiyor. Salak.
Ya hani Ya işte şey diyor ya, gerçi baktığında bak tutarlı. Bundan iki yüz sene sonra kimse bizi hatırlamayacak. Ama yani sen daha yirmi yıl önceki Senna'yı hatırlamıyorsan sana nasıl saygı duyuluyor?
Hani adam Hamilton'ı izleyerek e, işte büyümüş. Hamilton, Nico Rosberg, kim şu aynen Schumacher bir de. Onun dışında o küçük ya. Hani daha öncesini bilmiyor da yani hani bilmiyorum, Formula bir sürücüsü de bilir ya Senna'yı yani, yuh artık yani.
Ya bilirsin yani. Mümkün. Ya Formula biri izlemeyen bir insan bile bilir yani.
<laughs> Evet bu arada.
Neyse. Ee, şöyle düşünüyorum ben. Ee, ya geçen sene aslında hani e, kim ne yapmış hani diye baktığımda hani sprintle ilgili çok ben açıkçası bir yorum yapmak istemiyorum. Ee, çünkü sprint açıkçası hani şey geliyor bana.
Hı hı.
Kar- dediğin gibi karmaşık ve keyifli değil. Dolayısıyla direkt yarışla ilgili aslında ben konuşmak istiyorum. Ben Oscar'ın podyumda olacağını düşünmüyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ee, bana daha ziyade hani böyle Russell, Leclerc ve Lando gibi geliyor. Ben Max'in de çok iyi olmayacağını düşünüyorum. Ee, yani hani senden farklı olarak ben sanırım Leclerc'i koydum ya. Neden bilmiyorum. Onu böyle bir hani gene bir, bir şapkadan tavşan çıkaracak bir şey olacak gibi geliyor. Ama tabii ki yani neticede yarış tahmini. Hani bir şeyimiz yok bizim. Bir dayanağımız yok. Veri okuyup bunları söylemiyoruz. Ama Piastri'nin hem geçen sezonda da e, ivmesinin aşağı doğru gitmesi, hem Brezilya'ya çok hakim olmaması sebebiyle Max'in de hani sanki böyle gerçi Red Bull'a göre de bir pist. Çok da şey değil ama ben Mercedes'in daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani Russell bence daha iyi e, götürecek.
Sprint için olabilir Russell ama yani çok şeyde düşünmüyorum ben.
Ha,
Normal yarışta George'un bir şey yapabileceğini düşünmüyorum çok. Max seviyor.
Hmm. Okay.
Ya normalde Hamilton'ın da favori olduğu bir e, pist bu arada.
Hı hı.
E, yani belki talihini orada kırar mı? Bütün sezonun talihini orada o anda kırar mı bilmiyorum. Ama çok umudum yok. Sadece hani dördüncü, beşinci sıraları belki bulur Hamilton. Belki Leclerc'in önüne geçer yani.
Ya dört yarış kaldı daha podyuma çıkamadı. Yarış kazanmayı falan geç. Yazık.
Bir kırık kalp ah ettin.
Darmadağın hayat bitiyor.
Carlos'un ahı, Carlos'un. Sen adamı ben ben Ferrari'ye geliyorum.
Bak.
Oradan birini yollayın. Ben oraya geliyorum dersen.
Peki, e, bir de son olarak şeyi sormak istiyorum. Normalde hani o ülkesinin vatandaşı olarak hani daha doğrusu e, evet aynen vatandaşı oldukları e, pistlere gittiklerinde, ülkelere gittiklerinde e, biraz daha böyle hani insanlar gaza geliyor. Böyle bir iyi karşılanıyor. Böyle bir el üstünde tutuluyor biliyorsun. Hani Perez, Meksika, Bortoleto Brezilya için e, şu anda hani pistte onları temsil eden biri.
Bortoleto.
Bortoleto için hani bir şey düşünüyor musun? Ya da çaylaklarla alakalı böyle şu olur dediğin bir şey var mı? Bir de en son olarak McLaren tekrar bir D N F yaşayabilir mi?
Bortoleto umarım puan alır yani bu yarıştan.
Ee, ama genelde çaylaklar kendi ülkelerindeki yarışlarda biraz heyecanlanıp saçmalıyorlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ee, ama Bortoleto çok öyle biri değil.
Hı hı.
Ee, o yüzden puan alabileceğini düşünüyorum ama hani podyum falan öyle bir şey olacağını kesinlikle düşünmüyorum artık.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ee, ya olsa çok sevinirim ama olmaz.
Ee, bir McLaren D N F'i yaşanabilir mi? Çünkü bu gerilimden dolayı ikinci bir olay, bir kaos olabilir mi? Biri birine çarpabilir mi? Çünkü böyle şey diye de düşünmeye başladım ben. Piastri o kadar sıkıldı ki artık bence bu, ııı, McLaren'den. Hani gidecek yerim mi var <laughs> diye böyle sanki bir yere sağa sola sataşsa nasıl olur falan diye düşünüyorum. Böyle
Sataşırsa kendisinin ka- kariyerini baltalar. Yani öyle bir şey yap yani Oscar eğer sataşırsa veya kazaya karışırsa biraz hani ve bunu sinir kökeniyle yaparsa kendi kariyerini etkiler diye düşünüyorum. Yani şöyle, bu Iceman olmasıyla hani biz onu övdük ya aslında.
Evet, soğukkanlılık.
Hani bir yandan e, dalga geçiliyor ama aslında bu e, daha çok övgüye tabi tutulan bir davranıştı.
Evet.
Ya bunu e, şey yaparsa talipleri azalır biraz. Ya çünkü öyle biri var zaten. Lando var yani. <laughs> Hani o öyle biri.
Kuyruk var. <laughs>
Yani o yüzden onu çok şey yapmazlar. E, sıkıntı yaşar yani. Sonra istemediği Alpine'e gitmek zorunda kalır mesela.
Yani bilmiyorum ama bir gözü fe- yani şey böyle Webber'in saçma sapan böyle sinyalleri İtalyanca öğrensin. İtalyanca öğrenene kadar otursun psikologla görüşsün. Ya ben böyle bir şey yaşadım. Hani ben buradan nasıl çıkabilirim desin bence diye düşünüyorum.
Yani e, ben çok kaza beklemiyorum. Lando'nun da olabildiğince kazadan kaçınacağını düşünüyorum Oscar'la da. Yani Oscar üstüne sürse o yapmaz onu, öyle söyleyeyim yani. Hani şu an çünkü
Ve garantici olacak taraf Lando olacak.
Lando kaza hakkını çok doldurdu artık. Yani çok majör bir şey olmadığı sürece e, Lando'nun kaza hakkı yok. Yani onu unutsun.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden öyle bir şey olacağını zannetmiyorum Lando adına. E, Oscar'ın da Oscar söylemsel olarak ortalığı karıştıracak bence.
Pasif agresyon dediğimiz hadise. Evet, bakalım Brezilya G P ne getirecek? Ee, yarıştan sonra zaten yorumlarımızda sizinle yine beraber olacağız. Beyza'cığım teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. İyi akşamlar.
Bay bay.